Bariyatrik cerrahi, obezite tedavisi için uzun dönem boyunca sürdürülebilir kilo kaybı sağlayan en etkili tedavi seçeneği olarak kabul edilir. Bu nedenle obezitenin kesin tedavisi için en etkili yöntemin tüp mide ve diğer bariyatrik cerrahi tedavi yöntemleri olduğunu söylemek mümkündür.
Obezite cerrahisinde obezite ile mücadele konusunda şu an dünyada en sık uygulanan yöntem tüp mide ameliyatı. Tüp mide ameliyatının adının da anlaşılacağı üzere mideye bir buji tüp kılavuzluğunda mide tüp haline getirilmekte.
Midenin antrum olarak adlandırılan alt kısmından başlanarak proksimal his açısında sonlanan stapler hattı boyunca yaklaşık yüzde seksen beşi kesilerek çıkarılır ve mide kapasitesi en fazla yüz mililitre olacak şekilde azaltılır. Midenin operasyon sonrasındaki yeni görünümü tüpe benzediği için bu işlem tüp mide ameliyatı olarak da adlandırılır.
Ameliyat kapalı yöntem, yani laparoskopik dediğimiz yöntemle yapılmakta. Ameliyat sonrası daha az ağrı ve erken dönemde taburculuk imkanı sağlamakta.
Videoyu izlemeye devam ederken aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuza devam edelim.
Hastalarımız ortalama hastanede bir ila iki gün kalmakta. Ameliyat sonrasında hastalarımıza kaçak testi yaptıktan sonra oral alımını açıp daha sonra taburculuğunu planlamaktayız. Ameliyattan sonra da masa başı iş yapan hastalarımız ortalama bir hafta gibi kısa bir sürede kendi rutin işlerine dönebilmektedir. Şu an dünyada obeziteyle mücadele konusunda uygulanabilir en etkili yöntemlerin başında gelmektedir.